Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mecan. Bugün hayvanat bahçesinde böyle bir kılıkla hemen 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 ve hemen oğlum bir git keçi taklidi yapıyoruz. Evet, hemen girelim hiç kimse görmeden, görmedi hiç kimse.
It was nice talking to you.
Taklit yapıyorum. Buranın kralı benim ulan.
Oh no, did something happen?
Buranın kralı benim. Buranın kralı benimdir. Buranın kralı benim. Evet, etrafı dağıtıyoruz bir güzel arkadaşlar. Hop, sen de zürafaların oraya gelmek istiyorum. Lan! Aracımı çalıyorlar. Aa, ay, aracımı çalmıyorlar. Hop. Şimdi gidelim. Yeterince taktik yeter bence bu kadar. Ne yapıyorum ben ya? Uy. İğrenç, bu kadar taklit yapmam doğru değil bence. Ben az önce neyi yaladım bilmiyorum ki. Ben az önce neyi yaladım? Ben az önce neyi yaladım? Midem bulanıyor. Neden tadı bu kadar kötü ya? Öf, bilmiyorum hiçbir şey. Arkadaşlar yorumları izin. Tabii yorumlar açık olursa açık bırakamıyorum bazen. Uy, tadı iğrenç. Midem bulanıyor ya. Aa, şurada araba şeyi var. Araba sergiliyorlar. Oradan araba alabiliriz arkadaşlar. Benim adımı neden Meycan koymuş bilmiyorum. Benim dedemin adı da Zeycan'mış. Adı Zeycan'mış. <laughs> Ne kadar garip bir ailem var değil mi? M'ler ailesi. Hemen bir tane araba alıyorum. Oğlum sen beni delirtecek misin lan? Arabanızı da istemiyorum, gitsin bu ara.
Smile for the camera.
Oha.
Sen benim fotoğrafımı mı çekiyorsun? Sen benim fotoğrafımı mı çekiyorsun ha? Sen benim fotoğrafımı mı çekiyorsun? Ve hiç kimsenin keçilerin konuşabildiğini, araba sürebildiğini görmesini istemiyorum. Şu arabayı hemen kaçıralım. Bu araba güzelmiş.
And here I thought my day could.
Ben çalacağım ya. Lan. Benzinlik çöktü. Bu ne oğlum, her şeyi patlatıyor. Oha, ne oluyor? Arkadaşlar ortalığı birbirine kattık gibi görünüyor. Yani birazcık böyle ser oh, serinledim. Oh, serinledim. Bay bay arkadaşlar. M canım ben. Bay bay.